Allah'ın mekanında, Allah'ın dünyasında Allah'ı düşünmelisin. Allah'ı düşünmediğin hiçbir hayat olmamalı. O rızkın sahibinin Allah olduğunu bilmelisin. Sana o rızkı veren. O sana bu hayatı bahşedenin Allah olduğunu bilmelisin. Seni yaradanın Allah olduğunu bilmelisin. Bir yerden gelip tekrar aynı yere gideceğini bilmelisin. Yani nereden gelip nereye gideceğini bilmelisin. Şeyh bazen derdi ki Derviş Yunus çok ağır konuşurdu, sözün meclisten dışarı. Nereden gelip nereye gittiğini bilmeyen çok af buyurun derdi. Hayvan gelir hayvan gider. Biz nereden geldik? Ne diyor Taptuk Sultan? Taptuk'tan geldik, Taptuk'a gideceğiz. Yani Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Allah'tan gelen neyimiz? Ruhumuz. Beden dünyalıktır. Beden topraktan geldi. Bu beden Allah'ın nurundan gelmedi. Allah'ın nurundan gelen ruhtur. İşte gelip gidecek olan da ruhtur. Kap bir emanettir. Sen o kapta bir emanetsin. Sen ait olduğun yer burası değil. Sana ait olduğun yer Allah'tır. Çünkü Allah'tan koparılmış bir parçasın. Yani bir ummandan bir damla almış misali. Sen ummandan bir katresin. İşte o katre ummana muhtaçtır. Umman Allah'tır. Katre senin ruhundur. İşte o ruh ait olduğu yere giderse hayat bulur. Ait olduğu yere doğru akarsa hayat bulur. Eğer ait olduğu yerin dışına tersine dönerse işte o emanete ihanet olur. Kendine zulüm olur. Çayınızı için. Kendine ihanet etmiş olursun. Yani emanete ihanet, hani sözünde durmamak böyle bir şey. Hani ruhlar aleminde Allah ruhları yarattığı zaman, kendinden ayırıp meydana koyduğu zaman dünyadayken kulluk yapacaksınız. Beli Rabbi. Allah'ın yani kendi vermiş olduğu bütün emir talimatlara bele dediler. Evet dediler ruhlar. Sözümüzden dönmeyeceğiz, yolumuzdan ayrılmayacağız. Senden ayrılmayacağız. Senin zikrinden, senin fikrinden, senden hariç hiçbir şeyle meşgale halinde olmayacağız diye söz verdiler ruhlar. O ruhlar bedene girdikten sonra akıl ile nefis ruha zulmeder. Niye zulmeder? Ait olduğu yere yönünü değil de ait olmadığı yere yönünü çevirirse o ruha zulmeder. İşte emanete ihanet eder. O emanet ruhtur. Senin bedendeyken o emanetin hakkını vermelisin. Yani ruhunun gıdasını vermelisin. Ruhun gıdasız olursa ölür.
Ruhun ölürse Allah o ruhu bedenle beraber cezalandırır. Çünkü sen ona zulmetmiş olursun. Sen ona haksızlık etmiş olursun. Sen ona adaletsizlik etmiş olursun. Çünkü ait olduğu yere değil de ait olmadığı yere götürmüşsün. Ait olduğu yere döndürmemişsin de ait olmadığı yere yön döndürmüşsün. Yani Allah'a yön dönmesi gerekirken sen dünyaya, Allah'a yön dönmesi gerekirken sen nefse, şeytana yön döndürmüşsün. İşte o ruha zulmetmiş olursun. Kendine zulmetmiş olursun. Kur'an'da da geçiyor. İnsanlar çok zalimdir. Zalimlikten kasıt en büyük zulmünü kendine yapıyor. Sen burada kalıcı değilsin. Geçici bir süre için ruh bedene intikal etmiş. O ruh bedendeyken gereken yolculuğunu yapmalısın. Seyri sülûkü yapmalısın. Rabbini unutmamalısın. Ahlakını unutmamalısın. Karakterini unutmamalısın. Kişiliğini unutmamalısın. Allah'ın özellikleri sende var. Allah'ın özellikleri o ruhta. Allah'ın bütün güzellikleri o ruhta. Ama sen o ruhu diriltmelisin. O ruhun gıdasını verirsen o ruh sende vücut bulur. O ruh sende galip gelir. O ruh sende tasarruf sahibi olur. Ama eğer onun gıdasını vermezsen işte o zaman o ruhu perişan etmiş olursun. Hani iki kardeşi düşün, birisine çok yedirip içiriyorsun, birisine aç bırakıyorsun. İşte bunları güreştirirsen o çok yiyip içen güçlü olan zayıf olanı yener. İşte senin bedeninde ruhla nefis ikisi sana aittir. Sen birinin gıdasını fazla verip, nefsin gıdasını fazla verip ruhun gıdasını kesersen nefsin ruhunu alt eder. İşte o zaman aklınla nefsin bir olup sana en büyük zulmü yapmış olur. İşte sen kendi kendine yapmış olursun zulmü. O yüzden aklınla ruhunu birleştirip nefsin sırtını yere getirmelisin. Nefsi ıslah etmelisin, nefsi terbiye etmelisin. Nefsin arzu ve isteklerini kesmelisin. Ruhun önünü açmalısın. Ruhun önünü sonuna kadar aç. Onu götüreceği yer, seni götüreceği yer Allah'tır. Ruhun önünü sonuna kadar aç. Seni ulaştıracağı yer Allah'tır. Başka yere seni götüremez. Çünkü onun vuslatı orayadır. Onun matlubu odur. Onun ait olduğu yer orasıdır. Başka yerde tatmin olmaz, başka yerde mutlu olamaz, başka yerde haz alamaz, başka yerde efendime söyleyeyim onu mutlu edemezsin. Sen bilirsin.